Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli insanlar, merhabalar. Bugün sizlerle Kur'an'da anlatılan bir şahıs, bir kişi, bir prototip üzerinde durmaya çalışacağım. Bu kişi iktidara yaslanarak servetine servet katan ve servetin yere batırdığı açgözlü bir kişi olan Karun. Kur'an'da adı açıkça belirtilen ibretli kişilerden birisi de Karun'dur. Kasas suresinde ele alınan kıssaya göre Hz. Musa aleyhisselamın kavminden olan Karun, Cenab-ı Hakk'ın kendisine bol bol servet, mal, mülk verdiği birisiydi. Hz. Musa aleyhisselamın yeğeni olduğu, Hz. Musa ve Hz. Harun'u kıskandığı ve münafık olduğu da yine rivayetler arasında yer almaktadır. Karun, maddi çıkarı için kendi kavmine ihanet ederek Firavun'a taraftan olan aynı zamanda bir yandaştır. Aynı zamanda Mü'min suresindeki şu ayetlere göre de onun Hz. Musa aleyhisselamın peygamberliğine açıktan karşı çıktığı da anlaşılmaktadır. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ اِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Gerçekten biz Musa'yı ayetlerimiz, mucizelerimiz ve apaçık bir yetkiyle Firavun'a, Haman'a ve Karun'a gönderdik de onlar bu yalancı bir sihirbazdır dediler. Karun'un hangi dönemde ve nerede yaşadığından ziyade kendisine verilen zenginlik karşısında takındığı yanlış tutum, övünüp gururlandığı serveti, yerin dibine batması ve bu olaydan alınacak ibretler üzerinde kısaca durmaya çalışayım. İnfak kahramanı olma fırsatını kaçıran ve cennete ilk giren cömert zengin olma şansını kaybeden Karun, öyle bir zenginlik ve servete sahipti ki, hazinelerinin anahtarlarını güçlü ve kuvvetli bir topluluk ancak taşıyabiliyordu. Konforlu ve oldukça lüks bir hayat yaşıyordu.
Toplum içerisinde gezerken zenginliğini dışa vuracak öyle bir çalım ve ihtişamla dolaşıyordu ki adeta insanların ağızlarının suyu akıyor ve kendilerini alamayarak "Ya leyte lena misle ma utiye Karun innehu lezu hazzin azim." Keşke Karun'a verilenin benzeri bize de verilseydi. Doğrusu o çok şanslı biriydi diyorlardı. Karun malıyla, sarayıyla ve altınlarıyla gururlanmış, muhtaçlara asla vermemiş, yığmış, malın gerçek sahibini unutmuş ve onu kendi bilgi ve becerisiyle kazandığını iddia etmişti. Bu haliyle o, serveti bir yıkım aracına dönüştüren sefil, irfansız ve azgın bir tipi temsil etmekteydi. Çevresindeki aklı selim sahipleri onu uyarmış, ancak o bu uyarılara asla kulak vermemişti. Sonunda her şeyiyle yerin dibine batmış, sarayı, altınları ve hazineleri ne kendisine ve ne de başkalarına yar olmuştu. Zaten çok servet de insanı ya infaka ya da nifaka götüren bir fitneydi. Karun aslında insanlık tarihinde olması her zaman için kaçınılmaz olan şımarık ve azgın zenginleri temsil eder. Helal haram demeden malına mal katan, zenginleştikçe şımaran, şımardıkça da azgınlaşan, toplumdan koparak bencilce bir hayat içine dalan münafık tipini, altın, dolar, euro tutkunlarını ve kullarını hatırlatır. Kıssalar sadece anlatıldığı kişi ve dönemle sınırlı değildir. Onlarda her dönem için evrensel dersler vardır. Zira herkeste potansiyel olarak bir karunluk gizlidir. Dolayısıyla her dönemdeki insan ve özellikle de altın, mal ve servet sahipleri için Karun üzerinden anlatılan bu kıssada özetle şu hususlar üzerinde durulmaktadır. Bunların başında insan sahip olduğu şeylerle asla övünmemeli, onları kendinden bilmemeli ve onlardan dolayı Allah'a karşı şükür içinde olmalıdır.
Eldekilerle ahiret yurdu gözetilmeli, bu arada dünya da unutulmamalıdır. Her şeyin sahibi olan Allah'ın insana ihsanda bulunduğu gibi insan da başkalarına ihsanda bulunmalıdır. Servet, altın, mal, mülk ve saraylar yeryüzünde bozgunculuk vesilesi yapılmamalıdır. Mala, mülke, altın ve paraya güvenmenin sonu her zaman için hüsrandır. Evet, insan sahip olduğu mal ve servetle asla övünmemelidir. Zira aslında her şey ona emanet olarak verilmiştir. Emanete riayet etmek gerekir. Riayet edilmezse onların asıl sahibi tarafından tekrar geri alınır. Aynı zamanda emanete riayetsizlikten de o kişi ceza görür. Mal ve servetle ahiret yurdu kesinlikle öncelikle aranmalıdır. Zira insan ahiret için yaratılmıştır. Verilen her şey de ahiret içindir ve onun için harcanmalıdır. Unutulmamalıdır ki dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ekilen şeylerin neticesi ancak ve ancak ahirette alınacaktır. Serveti ahiret için harcamak ve ahiretin peşinde olmaksa bu dünyayı tamamen terk etmek demek elbette değildir. Aynı zamanda böyle bir harcamada Karun gibilerden uzaklaşma, Hz. Ebu Bekirlere, Hz. Hatice'lere, Hz. Osman ve Hz. Abdurrahman bin Avf'lara benzeme vardır. Mal ve mülk sahipleri sahip oldukları servette toplumdaki bazı sınıfların hakkının olduğunu da asla unutmamalı. Dolayısıyla ihtiyaç olunan yerlere vermelidirler. Servetin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. O zengine nasıl ihsanda bulunmuş, kazanması için akıl vermiş, yerin altına kıymetli madenleri yerleştirmiş, üstüne türlü zenginlik yollarını açmış ve bunu da karşılıksız bir şekilde yapmışsa, servet sahipleri de aynı şekilde elde ettikleri bu mallardan verilmesi gereken yerlere ihsan şuuruyla vermelidirler.
vermeli ve böylelikle şu ayetlerde tasvir edilen Karun benzeri tiplere benzemekten kaçınmalıdırlar. Kella bella tukrimunel yetim ve la tahaddûne ala ta'amil miskin ve te'kulûnet turâse eklen lemma ve tuhibbûnel mâle hubben cemma. Hayır, siz Allah'tan hep ikramı devam ettirmesini istersiniz ama yetime değer vermezsiniz. Muhtaçları doyurmaya teşvik etmezsiniz. Mirasları helal haram demeden ne gelse yersiniz. Mal, mülk sevgisi ise bütün benliğinizi kaplamış. Hayır, bu yaptıklarınız kesinlikle yanlış buyurmaktadır. İnsanın elindeki mal ebedi değildir. Beklenmedik bir anda eldeki malın tamamen yok olması her zaman için mukadderdir. Beklenmedik bir felaket, yangın, iflas gibi sebeplerle eldeki mal tamamen gideceği gibi, sapasağlam olan insanın bedeninin de beklenmedik salgın bir hastalık, virüs veya kaza sonucu yok olup gitmesi muhtemel şeylerdendir. Halbuki insan hep aldanır. Mal ve servetinin kendisini ebedi kılacağını zanneder. Bu zan sebebiyle de kaybedenlerden olur. Kıymetli insanlar, servet, mal, mülk bir imtihandır. Ancak Karun, servetin şükrünü yerine getirip infakta bulunacağına daha da küstahlaşmış ve bu imtihanı kaybetmiştir. Nitekim farklı bir surede hepimizin, öncelikle de servet sahiplerinin böyle bir imtihandan geçtikleri hatırlatılır. Ve hedeynâhun necdeyn felaktahamel akabete ve mâ edrake mel akabe fekku rakabetin ev it'amun fi yevmin zî mesgabe yetimen zâ mekrabe ev miskinen zâ metrabe thumme kâne minellezîne âmenû ve tevâsav bis sabri ve tevâsav bil merhame ulaike ashabul meymene. Ona hayır ve şer yollarını göstermedik mi? Fakat o sarp yokuşu aşmaya çalışmadı. Böyle yaparak verilen nimetlerin şükrünü eda etmedi. Sarp yokuş bilir misin nedir? Sarp yokuş bir köleyi, bir esiri hürriyetine kavuşturmaktır. Kıtlık zamanında yemek yedirmektir. Yakınlığı olan bir yetimi ya da yeri yatak, göğü yorgan yapan, barınacak hiçbir şeyi olmayan fakiri doyurmaktır. Hem sarp yokuş, gönülden iman edip birbirlerine sabır, şefkat dersi vermek, sabır ve şefkat örneği olmaktır.
İşte hesap defterleri sağ ellerine verilecek olan bunlardır. Kıymetli insanlar, zekatla, sadakayla, öşürle verilmesi gereken yerlere ihsan şuuru içinde vermekle malın bereketi artmış, servetteki kirler arındırılmış ve başkalarının hakkı olan kısım da verilmiş olur. Nitekim yüce yaratıcı sizden herhangi birinize ölüm gelip çatmadan önce size nasip ettiğimiz imkanlardan Allah yolunda harcayın. Ölüm gelip çatınca Ya Rabbi az mühlet ver bana, bak nasıl hayırlar yapacağım, tam takva ehlinden olacağım diyecek olsa da Allah vadesi gelen hiçbir kimseyi ertelemez. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır buyurarak servetimizde başkalarına ait olan kısmın vakit geçirilmeden verilmesini hatırlatmıştır. Kıymetli insanlar, servet sahipleri vermedikleri malın kendileri için hayırlı olduğunu düşünmemelidir. Vermedikleri bu servetlerin hem dünya ve hem de ahirette başlarına bela olacağını asla unutmamalıdırlar. Nitekim Cenab-ı Hak şu beyanlarıyla bu acı sonu haber vermiştir. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ habir. Allah'ın kendilerine lütfuyla bol bol verdiği nimetlerde cimrilik edip harcamayanlar, sakın bu hal kendileri için hayırlı sanmasınlar. Hayır, bu onların hakkında şerdir. Cimrilik edip vermedikleri malları kıyamet günü boyunlarına dolunacaktır. Kaldı ki göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah ne yaparsanız hepsinden haberdardır. Servet, mal, mülk ve dünyevi imkanlar bozgunculukta, israfta, başkalarına hava atmada, toplumu bozacak işlerde ve faydasız yerlerde harcanmak suretiyle toplumsal çalkantılara ve kargaşaya vesile olunmamalıdır. Şüphesiz toplumsal bozulmalarda servet unsuru önemli bir paya sahiptir. Şimdiye kadar dünyamız nice Karunları görmüş, bundan sonra da nicelerini görecektir.
Herhalde Karun türünden insanlar için yapılması gereken en güzel dua Hz. Musa'nın dediği şu cümlelerde tam da yerini bulmaktadır. Ey bizim Rabbimiz! Sen Firavun'la onun ileri gelen adamlarına dünya hayatında muazzam zinet, haşmet ve servet verdin. Ey bizim Rabbimiz! İnsanları neticede senin yolundan saptırsınlar diye mi onlara bu imkanları verdin? Ey bizim büyük Rabbimiz! Mahvet, sil, süpür onların servetlerini ve kalplerini şiddetle sık. Belli ki o acı azaba girmedikçe onlar imana gelmeyecekler dedi. Önemli olan Kur'an'ın haber verdiği ve Karun üzerinden bildirdiği bu kötü niteliklerden uzak yaşayarak Karun gibi değil de Hristiyanlıkta Mesih'in farklı bir prototipi kabul edilen Hazreti Harun gibi yaşamaktır. Karun gibilerin sonunu veciz bir şekilde dile getiren şu mısralarla sizi baş başa bırakıyorum. Cihanda merdi mümsik malik olsa mülki Karun'a, cihandan göz yumunca malın el yer, kendisin yer yer. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir sohbette buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.